Merhaba arkadaşlar, bu bölümde endüstride çok yaygın olarak kullanılan bir tahribatsız muayene yöntemi olan radyografik muayene yöntemine başlıyor olacağız. Önemli bir muayene yöntemi, peki neden önemli? Bunları da ilerleyen kısımlarda detaylandırıyor olacağız. Öncelikle şunu belirtelim. Bu muayene yöntemiyle muayene parçasının genelde iç kısımlarında kalan, yani gözle muayene ile tespit edilemeyen ya da sıvı penetrant veya manyetik parçacık e, muayene yöntemiyle tespit edemeyeceğimiz iç kısımlarda kalan süreksizliklerin tespiti amacıyla kullandığımız bir yöntem diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Mesela kendimizi düşündüğümüzde diyelim ki koşu yapıyoruz veya spor yapıyoruz e, ve koşarken düştük, bacağımız incindi arkadaşlar. Üzerine basamıyoruz. Ve bu şikayetle doktora gittik. Doktor inceledi, şişlikler var. Fakat tam teşhisi koymak için ne yapıyor? Bizi röntgen filmi çektirmeye gönderiyor arkadaşlar. Çünkü tam tanıyı koyması için göremediği iç kısımlar ile ilgili de veri elde etmesi gerekiyor. Biz filmi çektiriyoruz ve e, doktor röntgen filmini inceliyor, bu çıktıyı inceliyor. İç kısımlarda e, burada ne yapıyor? Oradan e, filmden aldığı verilerle tam tanısını koyuyor. Herhangi bir çatlak var mı? Herhangi bir e, kırık var mı? Bu gibi durumları röntgen filmini inceleyerek tespit ediyor arkadaşlar. Zaten slide içerisinde de görselleri görüyoruz. İşte biz de endüstriyel ortamda tamamen aynı mantığı malzemeler veya ürettiğimiz parçalar üzerinde kullanıyoruz. Bir malzememiz var ya da bir kaynaklı imalatımız var arkadaşlar. Kaynak bölgesiyle ilgili e, iç kısımlarda gözle e, göremediğimiz kısımları muayene etme, etmek istiyoruz. Gözle muayeneden geçti, işte sıvı penetrant yaptık geçti. Ama bir de bu işin e, görünmeyen kısmı var. E, bu yöntemlerle tespit edemediğimiz kısımlar var. İşte o noktada kullanabileceğimiz yöntemlerden birisi radyografik muayene yöntemidir. Yani biz aynı yöntemi tıpta da kullanıyoruz, endüstriyel alanlarda da kullanıyoruz. Peki radyografik muayene yöntemi nedir? Bununla ilgili tanımımıza bir bakalım isterseniz. Radyografik muayene, muayene parçası üzerine nüfuz edici kısa dalga boylu ışınlar göndererek bu ışınların parça içerisinden geçirerek arka tarafta, şurada arkadaşlar, şurada yanlış yazılmış, arka tarafta olacak. Bir film üzerine kayıt edilerek yapılan ve elde edilen çıktının değerlendirilmesi üzerine bir tahribatsız muayene yöntemidir diyoruz arkadaşlar. Şimdi yani burada biz iki tane işlem yapıyoruz. Birincisi film çekme işlemi, ikincisi elde ettiğimiz bu çıktıyı değerlendirme işmi, e, işi. E, film çekme kısmı radyografi kısmı olarak geçiyor. Bu filmi değerlendirme kısmı ise arkadaşlar radyografik muayene kısmını oluşturmaktadır. Şimdi bu kısımda baktığımızda önemli bir e, kısım iç kısımdaki süreksizliklerin tespiti yapılacak muayene öncesinde yüzey kusurları için biz ne yapıyoruz? İlk önce V T yani Visual Testing yapıyoruz, gözle muayene. Daha sonra daha detaylı gözle göremediğimiz e, yüzeye açık süreksizlikler için P T yani sıvı penetrant ve M T manyetik parçacık e, yapabiliriz. Bunları yaptık e, ve sonrasında artık iç kusurlar için eğer e, yapının geometrisi uygunsa, radyografik muayeneye uygun bir parça ise radyografik muayene yapabiliriz. Ve radyografik muayene sonucunda elde ettiğimiz filmdeki görüntüler arkadaşlar parçanın gerçek görüntüsüdür. Yani buradaki kaynak dikişinin genişliği, şurada bir gözenek buldunuz veya herhangi bir süreksizlik buldunuz, o süreksizliğin boyutu, bunların hepsi gerçek görüntülerdir, gerçek boyutlardadır arkadaşlar. Bunun da altını çizmiş olalım. Temel olarak bu sistem nasıl işliyor? Biraz bunun üzerinde e, konuşalım. Bu muayenede muayene parçası üzerine ışınlar gönderiyoruz dedik. Malzeme içerisinden bu ışınlar geçiyorlar. Bu geçiş esnasında malzeme içerisindeki süreksizlik durumuna göre bir kısmı ne olacak? Absorbe edilecek arkadaşlar. Mesela burada malzemeye göndermişiz. Malzemenin içerisinde şu şekilde hacimsel bir kusur var, hata var, süreksizlik var diyelim. Daha sonra buradan geçen ışınlar bu kısımdan geçerken bir kısmı absorbe edilecek. Bu durum muayene parçası e, arkasına yerleştirdiğimiz röntgen filminde ton farklılıklarına yol açacak. Bakın burada absorbe oldu. Burada ne olacak? Ton farklılıklarından e, dolayı farklı bir ton ortaya çıkıyor. E, bu şekilde. E, ve biz bu süreksizliğin muayene parçasının neresinde, ne tür, hangi boyutlarda bir süreksizlik olduğunu e, tespit etmiş oluyoruz. Tabi burada e, tespitimiz Ze baktığımızda e, biz buradaki ton farkından bunu çıkartıyoruz. İşte ne kadar uzunsa o kadar uzunlukta bir ton farkında o, onun bir e, görseli çıkıyor film üzerinde. Bu şekilde bir değerlendirme yap, e, yapıyoruz. Tabii e, bu yöntemde bir radyasyon kaynağımız var. Yani bize e, bir radyasyon sağlayan cihaz gerekiyor. Bu cihaz vasıtasıyla muayene parçası üzerine X ışını veya gama ışını gönderiyoruz. Muayene parçasının arkasında bir film kasetimiz var. Daha sonra bu ışınlar malzeme içerisinden geçiyorlar ve süreksizliğin olduğu noktada farklı seviyede bir e, absorplama olması nedeniyle malzemenin geneliyle kıyasladığımızda bunu farklı tonlarda pozlanmış film üzerinde biz çıktı olarak görebiliyoruz. Yani içerisinde boşluk olan bir malzeme düşünün. Diyelim ki boşluk kısmında e, ne olacak? Çok daha e, az ışını absorbe edecek e, ve film tarafında bu bölge e, koyu olarak çıkacak. E, biz de bu kısımda bir süreksizlik olduğunu bu ton farkından ne yapmış olacağız? Anlamış olacağız arkadaşlar. Bakın şu kısımlarda, e, buralarda daha açık renkler varken kaynak dikişinde şuradaki koyu kısımları görüyoruz. Tabi bunlarla ilgili görselleri de göreceğiz ilerleyen bölümlerde.
E, ve e, hangi görseli gördüğümüzde ne tür, ne tür bir süreksizliği işaret ediyor, e, bu kısma da bakıyor olacağız. Genel olarak radyografik muayene ile ilgili bir giriş yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda devam ediyor olacağız.